Evet, Haliç Yardımlaşma, Dayanışma ve Çevre Derneği Başkanı Saim Demirci canlı yayında konuğumuz. Saim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sami Bey.
Şimdi dün İzmir'deydik. Bugün zirve devam ediyor. 500'ün üzerinde Arap iş adamı, tüccar, esnaf, sanayici İzmir'e geldi. Niye geldiler diye gittik, gördük ki İslam coğrafyası içinde bir ekonomik işbirliğini gerçekleştirmek lazım. Bu çok önemli. Ama bir taraftan da siz Haliç'ten yola çıktınız. Onu konuşacağız.
Evet.
Ama herhalde aynı paralelde Türkiye ile bu İslam coğrafyası arasındaki işbirliklerinin sadece ekonomik değil, ticari, kültürel, ondan sonra ne bileyim sosyal açıdan da buluşmasını ve birlikteliğini sağlamak. Çünkü birlikten hep güç doğar diyoruz. Bugünkü manzaraya baktığımızda zaten çok böyle içler acısı bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi nasıl başlayalım başkan?
Teşekkür ediyorum Sami Bey, böyle bir programda bize söz hakkı verdiğiniz için. Biz bu söylemiş olduğunuz uluslararası, sosyal, ekonomik ve kültürel birlikteliğin aslında alt yapısını oluşturuyoruz.
Değil mi? Temellerini oluşturuyor.
Temellerini oluşturuyoruz. Çünkü en büyük gelişimlerin bir adımla başladığına inanıyoruz. Derler ya bazen bir çiçekle bahar gelmez diye, ama unutmamak gerekir ki her baharda bir çiçekle başlıyor.
Evet.
Buradan yola çıkarak kendimizi şöyle ifade ediyoruz. Bunun altyapısını oluşturma adına. Bir sessiz yığınların sesi olmak istedik. İkincisi, bu coğrafyada ve Orta Doğu coğrafyasında çığlığı gökyüzünü kaplamış, bize kadar ulaşmış çığlıklara ses vermek adına bir başlangıç olsun dedik ve böyle bir yapıyı, böyle bir derneği oluşturduk. Biz bunu oluştururken bir grup arkadaşımızla uzun zaman oturduk, görüştük, konuştuk. Kayıtsız kalmamak adına. Çünkü her şeyden önce insanız.
Tabii.
İnsan dediğiniz zaman sadece etle kemikten oluşmuş bir yapı değil. Yüreği var, duygusu var, düşüncesi var. Mutlu olunca gülüyor, acı çekince üzülüyor.
Üzülüyor.
Yani hareketler, olaylar karşısında şekil alan, yüz hatları değişen, eylemi ve söylemi değişen bir yapıyı temsil ediyoruz.
Peki bu Haliç Yardımlaşma, Dayanışma ve Çevre Derneği, şimdi koordinatörlüğünü de yürütüyorsunuz bu derneğin.
Evet.
Başkan yardımcılığını da yapıyorsunuz. Peki kimlerden oluşuyor bu? Hangi meslek gruplarından oluşuyor?
Şimdi Haliçler'de esnaf, sanayici, iş adamları ve bürokratlardan oluşan bir portföyümüz var, bir insan kitlemiz var. Dolayısıyla hedef, hani dedik ya uluslararası arenada ki programda da bir önceki yayında şey yaptık, gördük. Ekonomik ve ticaret işbirliğini öne çıkardığınız bu uluslararası firmalarla bunun altyapısını oluşturacak esnafları bir araya getirerek, sanayici ve iş adamlarını bir araya getirerek, özellikle aynı dalda iş yapan insanları bir araya getirerek, bulunduğumuz yerde bir güce dönüştürerek bunları da uluslararası arenaya taşımak istiyoruz.
Bu coğrafya içinde aslında insana yatırım yapmak bence sizin düşündüğünüz, değil mi?
En önemli unsuru, bunu seçerken Haliç'i seçmemizin de temelinde bu yatıyor aslında. İnsan merkezli, temeli insan olan, duygusu olan, düşüncesi olan, acıya karşı tepki veren, mutluluklara karşı tepki veren bir oluşumla yola çıkmak. Biliyorsunuz ki bölgeyi Haliç niye seçtik diye bir soru sorabilirsiniz.
Evet.
Haliç'in tarihine baktığımız zaman Haliç'in tarihinde birçok etnik kökeni farklı, dili, dini farklı birçok insan topluluklarının kardeşçe, dostça, beraberce yaşadıkları bir coğrafya olarak karşımıza çıkıyor.
Büyük bir mozaik ve hoşgörü merkezi Haliç.
Aynen öyle. Bu hoşgörü farklı dillerin ve dinlerin yaşandığı bir topluluklarda hiçbir kavga, hiçbir gürültü çıkarmadan birbiriyle sarılan, birbiriyle dostça geçinen bir yapıyı da beraberinde getirmiştir. Dolayısıyla hedefimiz bu olduğu için böyle bir merkezden başlama ihtiyacı da bizde hasıl oldu. Ve bu yüzden Haliç'i seçerek hoşgörü temelli, sevgi temelli bir yürüyüşün adımını atmak istedik.
Belki siz de bu büyük bir sivil toplum hareketi olarak aynı zamanda bu işin ticari ve ekonomik yönünü de artırmayı hedefleyen bir sivil toplum örgütü olarak bu 20-25 tane İslam coğrafyasındaki ülkeyi belki Haliç'te buluşturursunuz ileride. Hedefi büyük koyun bence.
Mutlaka bir yazarın bir sözü var. Hayaller diyor yıldızlar gibidir. Onlara erişilmez ama onlar insana yol gösterir. Çünkü elbette biz hedefi gerçekten uzaklara diktik. Eğer günlük, haftalık, aylık, yıllık mutlaka derneğin kendi içerisinde hedefleri vardır. Ama hedefimiz dünya olunca, hedefimiz tüm dünya toplulukları olunca böyle sınırlı hedefler ortaya koymadık. Hedefi büyük tuttuk ki bu hedefe yönelik duygularımız da büyüsün, düşüncelerimiz de büyüsün, birlikteliğimiz de ona göre şekil alsın diye bu manada hedefi büyük tuttuk. Belki bugün küçüğüz, bugün Haliç'teyiz. Ama Haliç nasıl dünyaya zamanında bir merkez olmuşsa ki Haliç'in tarihinde 2000 yıllık tarihi bir liman hüviyeti de vardır yani.
Yine içinde sadabatı da kapsadığından dolayı mutluluğun da biraz önce ifade ettiğiniz merkezi olmuş, hoşgörünün de merkezi olmuş. Dolayısıyla hoşgörü ve sevgi merkezli bir sosyal gelişimin, bir kültürel gelişimin, bir ticari gelişimin, bir ekonomik gelişimin temellerini burada atarak bu hoşgörüyü, bu ülke insanının değerlerini de uluslararası arenaya taşıyabilecek ve bunu da uluslararası ilişkilerle şekillendirecek bir yürüyüşün adımını buradan attık.
Sizin bu söylediklerinizin benzer cümlelerini Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın İdris Güllüce dün İzmir'de yaptığı konuşmada söyledi. İslam coğrafyası dedi şu anda çok içler acısı bir durumda. Savaşlar var, mücadeleler var, etnik ve kültürel anlamda ciddi bir baskı var ve dünya buna seyirci kalıyor dedi. Türkiye elinden geldiği kadar bu İslam coğrafyasına yardım ediyor dedi. Ama galiba sizin gibi sivil toplum örgütlerinin varlığı bu işbirliklerini özellikle vatandaşlar arasındaki bağların kuvvetlenmesi açısından, çünkü vatandaşlar arasındaki bu bağlar herhalde ülke yönetimlerini doğrudan etkileyecek.
Mutlaka. Şimdi Sami Bey,
Aynı şeyi söylüyorsunuz Sayın Bakan'la.
evet, şöyle bir soruyla bazen karşılaşıyoruz biz. Bu kadar dernek faaliyetleri varken, işte köy dernekleri var, efendime söyleyeyim ilçe dernekleri var, şehir dernekleri var, birçok yardımlaşma derneği var. Bu kadar dernekler varken bir dernek daha niye? Biz dünya coğrafyasını gerçekten yakından takip ediyoruz. Birincisi inandığımız değerler açısından takip etmek zorundayız. Çünkü bizim inandığımız değerler açısında sınır mefhumu yok. İnsan mefhumu vardır. İnsanın yaşadığı her nokta bizim muhatap alanımızdır ve mükellefizdir. O yüzden diyoruz ki sadece bir ışığı görmek, görebilmek değildir. Sadece bir sözü işitmek, duyabilmek değildir. Hayır, her şeyi görebilmek, her sessizlerin sesini de duyabilmek zorundayız. O yüzden girişte sessiz yığınların sesi olmak zorundayız diyoruz. Ulaşamadığımız, göremediğimiz Orta Doğu coğrafyası ve özelde İslam coğrafyasının bugün kan ve gözyaşına mahkum edilişine seyirci kalmamız da mümkün değildi. Biz bunları bütünleştirip, harmanlaştırarak bir buralara ses olabilmek, buralara el uzatabilmek. Çünkü oralara bazen gidip geliyoruz ve yoğunlukta gidip gelen arkadaşlardan şu sözü duyuyoruz ve gerçekten üzülüyoruz. Bugün Türkiye'de yardımlaşma dernekleri, dayanışma dernekleri kadar bu kadar sayıda bir o kadar daha dernek olmuş olsa dünya coğrafyasında ve özellikle İslam coğrafyasının ihtiyacı olan unsurları karşılaması mümkün değildir.
Tabii.
Açığı kapatamıyoruz yani.
Bu barışın bir anlamda teminatı bu var, derneklerin varlığı.
Evet. Çünkü sivil yapılanma, sivil bir örgütlenme sınırı olmayan, siz kendinizi sınırlamadığınız sürece uluslararası arenaya açıksınız demektir. Dolayısıyla biz ses vermek, onların çığlığını duymak, onların yüreğine dokunabilmek. Aslında biz bir şekilde şunu da çözmüş oluyoruz Sami Bey. Bakın eskiden Duyguların dili öncelikli olurdu insani ilişkilerde. Hatırlarsınız geçmişte insanlar birbirlerine kendilerini ifade etmek için ve bir şey istemek için mektuplar yazarlardı.
Evet.
Bu mektuba aslında duygularını yüklerlerdi. Onu okuyan kilometrelerce uzaktaki bir insan o mektubu okuduğunda ya üzülürdü, ya tebessüm ederdi, ya kızardı. Bakın kağıttan duyguların okuyana nasıl yansımasını görüyorsunuz.
Evet.
Çünkü yüreğini ifade etmişti. Ben şöyle düşünüyorum, özellikle bu ülkede sessiz darbecilerin toplum mühendisleri tarafından bu ülke insanının sinir uçlarına dokunularak, nirengi noktalarına dokunarak kimyaları bozuldu. Bizden bene dönüştürüldü. Ben mefhumu öne çıkarıldı. Ben mefhumu öne çıkınca sevgi benleşti, merhamet benleşti, vicdan benleşti. Dolayısıyla benin hakim olduğu bir yerde artık bizden, toplumdan, bu coğrafyadan ve uluslararası coğrafyadan bahsetmek de mümkün olmadı. Gündemimizden çıktı. Çünkü artık her şey beni ilgilendiriyordum. Benim kazancım, benim ilişkim, benim nerede ne fayda sağlayacağım önemlidir. Dolayısıyla biz bunu kırmak, benden bize dönüşmek, bizden toplumu şekillendirmek ve bu toplumu uluslararası arenaya açarak bu hem sosyal, hem kültürel, hem ekonomik boyutu mutlaka olacaktır. Ama biz ekonomik ve ticaret boyutuna gelmek, çünkü bunu şekillendiren altyapıdır.
Tabii.
Bu manevi yapıdır. Bu yapıyı ayağa kaldırmadan, insanı insan olarak ortaya koymadan, insani özelliklerimizi yeniden kazanmadan, bu sevgi diyoruz, hoşgörü diyoruz, bunu birbirimize gösteremeden, bunu birbirimizin kalbine dokunarak ifade edemeden bu ticari birlikteliklerin ve ekonomik işbirliğinin fayda sağlayacağına da inanmıyoruz. Dolayısıyla önce biz bu yürüyüşü, bu kalkışı gerçekleştireceğiz. İnsanların üzerine bir atalet binmiş, kinetik enerjimizi kaybettik. Potansiyel enerji olarak insanlarımızın kalbinde, yüreğinde, bu ülke insanında hala közlenmiş de olsa, küllenmiş de olsa, üstü kapatılmış da olsa bu ülkenin öz evlatlarında gerçekten hareket, dinamik, sevgi, hoşgörü ve bunu dışarıya verecek kadar da bir potansiyele sahip olduğunu görüyoruz. Bizim görevimiz küllenen, efendime söyleyeyim üstü kapatılan ama hala kalbinde ve yüreğinde insan olmanın, birlik olmanın, beraber olmanın, değer merkezli büyümek gerektiğine inanan insanları yeniden bu küllerini atarak ayağa kaldırmak ve yürüyüşe geçirmek, bu yürüyüşü de uluslararası arenaya taşımaktır diye düşünüyoruz.
Şimdi Haliç'ten başlayan bu iyilik hareketi benim anladığım kadarıyla siyasetin çok ötesinde, çok üzerinde, herhangi bir ayrım gözetmeksizin merkezine insanı koyan bir hareket. Doğru mu anlamışım?
Doğrudur Sami Bey. Evet.
Doğru anlamışım.
Şimdi bu konuda bir iki söz söylemek istiyorum. Siyaset dediğiniz, siyaset sizi belirli sınırları olan, sınırlayan bir harekettir. A, B, C, D fark etmiyor. Yani nihayetinde biz sınır tanımayan sivil bir hareketiz diyoruz.
Evet. Erdemliler Hareketi.
Bu bize Erdemliler Hareketi diyoruz. Bunu bize yaratanın bahşettiğine ve inanan kullarının tamamına da verdiği bir özellik olduğunu söylüyoruz. Çünkü kainatı yaratan, efendime söyleyeyim bu konuda biz sizi diyor ayrı ayrı yarattık ki kaynaşasınız, görüşesiniz, konuşasınız diye. Dolayısıyla biz sınırların bizi sınırlamadığı, insanın olduğu her yerde kalbi çarpan her canlı varlığa ulaşabilecek bir anlayışla yola çıktık. O yüzden şeyler üstüyüz, siyasi yapılar üstüyüz, siyasi oluşumlar üstüyüz. Biz sivil bir hareketiz ve önce insan diyoruz.
Önce insan diyorsunuz.
Erdemli insanların oluşturduğu bir Erdemliler Hareketi, Erdemliler İttifakı diyoruz. Bu konuda dil, din, ırk fark etmeden mazluma, mağdura, ezilmişe, feryadı bize ulaşan her unsura bu özelliklere bakmadan el uzatmayı ilkesel olarak kabul etmiş ve yürüyüşümüzün temelinde de var olan bir şeydir.
Tabii insanlar arasındaki bu yakınlaşmayı bu hareketle sağlayıp bu yakınlaşmanın bir sonraki aşaması sizin söylediğiniz ticari ve ekonomik yakınlaşmayı beraberinde getirecek, değil mi?
Anlayış olarak devam ediyoruz. Doğrudur.
Siz şimdi bir yardım hareketi gerçekleştiriyorsunuz. Bu yardım hareketinin neticesinde bir gönül köprüleri kuruyorsunuz. Bu gönül köprülerinden neden kervanlar mal alıp mal götürmesin? Bir de yakın coğrafyada bunlar gerçekleşiyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur efendim, doğrudur. Şimdi ben bir önceki şeyde bir açılım yapmak istiyorum. Duygulardan bahsettim. Çünkü temeli budur. Yani bana göre yine hala ticaretin ve
Evet. Duygusal birliktelik önce kurulması lazım.
evet bu sessiz darbecilerin, toplum mühendislerinin toplumun rengi noktalarına, sinir uçlarına dokunduğunu ifade ettim. Ve maalesef içinde yaşadığımız ülkede zulme, acıya, sıkıntıya, feryada sessiz yığınlar oluştu. O yüzden önceliği insan ve insan merkezli bir hareket olmak zorundayız.
Evet.
Biz bu yapıdan bunları harekete geçirmeden, şimdi bazen diyorum yani Sami Bey bize ne oldu? Biz dün düşmüşün yanındaydık. Ezilmişin yanındaydık. Komşusu açken biz yatmazdık. Yolda bir taş görsek bir ihtiyar düşer diye kaldırıp bir kenara koyan bir milletin çocuklarıydık. Ama bize ne oldu? Yanı başımızdaki komşuyu tanımadan her gün sitenin içerisine girip çıkan bir insan haline geldik. Çok karşılaşmışsınızdır. Bazen sitelerde veya iş merkezlerinde giriyoruz bir asansörün içerisine 10 kişilik.
Herkesin başı çok ilginçtir Sami Bey. Herkes tabelada ineceği katın şeyini bekliyor.
Aynen.
Sayıya bakıyor.
Aynen.
Herkesin kafası yukarıda. İç içesin, omuz omuzasın, sırt sırtasın. Ama bir merhabaya bile birbirimizden esirger hale geldik.
Peki bu bir de sizin bir bu iyilik hareketinin bir de üst şey var, grubu var, çatı grubu var. Anadolu Platformu.
Evet. Bu Anadolu platformu bizim bu hareketin üç çatısı olarak faaliyet göstermekte. Hemen hemen Türkiye'nin her şehrinde kurmuş olduğu dernekler vasıtasıyla Türkiye'nin her noktasına bu iyilik hareketi olarak yani yardım elini uzatmakta, mağdurun, mazlumun sesine ses vermeye çalışmaktadır.
Mesela bir örneğiniz var mı bununla ilgili yakın zamanda İslam coğrafyasıyla yaptığınız böyle bir işbirliği?
Biliyorsunuz son zamanlarda acının, çilenin, meşakkatin, feryadın hakim olduğu, dünya devlerinin sessiz kaldığı, her gün binlerce insanın katledildiği ve sadece televizyonlarda seyrederek kaldığımız, buna mahkum edildiğimiz, mahkum kaldığımız bir ülkeye yoğun bir şekilde yardım elimizi uzattık ve bu yardım konvoyları da hız kesmeden devam ediyor.
Suriye mi diyeceksiniz?
Bu da Anadolu Platformu'na bağlı İyilik Der Yardımlaşma Derneğimizin vasıtasıyla devam etmekte. Onların işte çadır ihtiyaçları, onların battaniye ihtiyaçları, ilaç ihtiyaçları vesaire vesaire. Acil ihtiyaç neyi gerektiriyorsa o konuda yardım konvoylarımız çalışmaya devam etmekte, devam da edeceğiz.
Gerçekleştiriyorsunuz.
Sadece Suriye ile sınırlı değiliz. Belki de ismini duymadığımız birçok işte Myanmar'da orada katledilen Müslüman topluluklara bu yardımı ulaştırıyoruz.
Sıkıntı çekilen ülkelere galiba bu yardımları ulaştırıyorsunuz.
Mısır'da, evet, Orta Doğu coğrafyasında bu şekilde kan ve gözyaşıya mahkum edilmiş nerede bir insan varsa insan diyoruz. Bunun dili dini hiç fark etmiyor. Biz orada olmaya çalışıyoruz.
Peki bu ticari münasebeti nasıl gerçekleştireceksiniz? Yani sizin üyeleriniz arasında esnaf var, tüccar var, sanayici var, iş adamı var. O ticari münasebetin temelleri nasıl kuracaksınız?
Sami Bey, o konuda da şöyle bir çalışmamız var. Bu proje aşamasında yaklaşık işte 7-8 aydır kurulan bir derneğiz. Esnaf ve sanayici iş adamlarımız var. Bunda da şöyle bir çalışma yapıyoruz. Bu arkada aynı işleri yapan, aynı grupta farklı alan, farklı yerlerde, farklı mekanlarda iş yapan arkadaşlarımızın güçlerini bir araya getirerek güçlü bir ticari oluşuma doğru sevk etme projemiz var.
Hı hı.
Bu bürokratlar da ayrı bir çalışma şeklindedir, esnaflar da ayrı bir çalışmadır şeklindedir. Bunları bir araya getirerek, güçleri birleştirerek önce bulunduğumuz ilçede, ilde, ülkede, sonra da bu bahsettiğimiz coğrafyaya doğru adım atma projelerimizi hızlı, hızlı bir şekilde sonuçlandırmaya çalışıyoruz.
Başlangıcınız Haliç merkezli ve Haliç çıkışlı olacak.
Haliç olacak, evet.
Dünyaya Haliç'ten açılacaksınız.
Sevgi merkezinden, hoşgörü merkezinden, diyalogların kurulduğu bir merkezden olmasını istedik. O yüzden merkezimizde Haliç olarak tescilledik.
Peki şimdi tabii bu hareket Türkiye için belki de hani bizim o İslam coğrafyası yakın komşu ülkelerle yaptığımız hani ticari ilişkileri de artıracak. İnsanların birbirine yakınlaşmasını da sağlayacak. Bu yakınlaşma beraberinde entegrasyonu da, ticari entegrasyonu da, ekonomik entegrasyonu da beraberinde getirecek. Peki Haliç'te yaptığınız bu çalışmalarda geleceğe dönük projeleriniz var mı Haliç merkezde? Hani önce evimizin önünü, bulunduğumuz mekanı deriz ya, sonra çevreye doğru yavaş yavaş açılırız.
Evet. Şimdi mutlaka Sami Bey projelerimizi şöyle sıralayabiliriz. Malum bu ülkede her gün televizyonlarımızı açtığımızda bir çocuğun ölümüyle karşılaşıyoruz. Kadına şiddetle karşılaşıyoruz. Şiddeti de geçtik, ölüm vakalarıyla karşılaşıyoruz.
Evet.
Bir takım efendime söyleyeyim burada ifade edemeyeceğimiz unsurları her gün televizyonda izler hale geldik.
Aha. Peki.
Dolayısıyla bu konuda öncelikle gençlerimize yönelik bir eğitim faaliyeti çalışma projesini bitirmek üzereyiz. Özellikle okullara kapanmaya yakın bir dönemde gençlerimizi sokaktan alarak onları sosyal, kültürel ve sportif gelişimine katkı sağlayacak ve onları bir arada tutabilecek değer merkezli bir gençliğe de yatırım yapacağız inşallah bu konuda.
Çok güzel. Gene dernek çatısı altında bunları gerçekleştireceksiniz.
Evet. Dolayısıyla kadınlarımıza yönelik bir çalışmamız var. Yani biz diyoruz ki hiçbir bayan eşimiz, çocuklarımız, arkadaşlarımız evinde oturmasın. Yani hani evin önü diyor ya, bir yangın var. Bu yangına herkesin bir stil veya kepçe su alıp katkı sağlaması, söndürmek için koşa koşa gelmesi gerekir. Her bir arkadaşımızın yapacağı iş var diyoruz ve kadınlarımız da bu yönelik sosyal ve kültürel gelişimine katkı sağlayacak bir projeyi bitirmek üzereyiz.
Ya kadınların da aslında bir anlamda evde sadece çocuk büyüten ve oturan değil, ekonomiye katkı sağlayan, evin ekonomisine, bütçesine çalışarak alın terini koyan bireyler haline getirmek istiyorsunuz.
Değil. Aynen öyle, evinde kalmasın, bu toplumsal yaşama katkı sağlasın, ekonomide olsun, sosyal alanda olsun, kültürel alanda olsun, bu alanlarda aktif olarak görev almasını istiyoruz ve bu konuda da yoğun bir çalışmayı başlatmış bulunuyoruz.
Bunlara da bir eğitim çalışmanız olacak mı? Mesela sertifika programlarınız falan.
Mutlak, mutlak suretle olacak. Onun hem psikolojik eğitimlerinin alt temelini oluşturuyoruz, hem sosyal ve kültürel bu konuda uzmanlığı tescillenmiş insanlar tarafından bir eğitim programı zaten hazırladık. Kısmen de başladık şu an.
Peki belediyelerin ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin örneğin bu konuda çok ciddi çalışmalar, İSMEK'ler var, belediyelerin kendi içlerinde yaptıkları sertifika programları var.
Aile eğitimi programlarıyla başladık.
Mesela bu çalışmalarla belediyelerle işbirliğiniz var mı? Çünkü onlarla çok paralel ve çok uyumlu bir şeyden bahsediyorsunuz.
Şimdi mutlaka bu iç oluşumumuzu tamamladıktan sonra, kendi projelerimizi bir noktaya getirdikten sonra başta Eyüp Belediye'miz olmak üzere Büyükşehir Belediye'mizle de bu konuda sosyal ve kültürel işbirliğine gireceğiz. Çünkü bizi aşan hususlarda mutlaka bu belediyelerimizden yardım isteyeceğiz ve inanıyoruz onlar da bizim bu konudaki önümüzü açacaklar. Çünkü aynı işleri yapıyoruz.
Biz de belki de onların yapmış olduğu işlere alttan bir destek vermek, bizim yapmış olduğumuz işlere de onlar bize bir destek vererek bu ülke değerlerini bir yerlere taşımak hedefimiz. Bu noktada mutlaka görüşeceğiz, konuşacağız ve karşılıklı bir yardımlaşma dayanışma içerisine gireceğiz.
Peki Sayın Bey, son sözleriniz neler? Dernek olarak bir 5 sene sonra nasıl hayal ediyorsunuz kendinizi? Yani ciddi bir buluşma noktası gibi görünüyor bana.
Tabii ismimiz Haliç. Biz istiyoruz ki bu bölgede uluslararası arenada bu süreç içerisinde diyalog kurduğumuz bütün unsurların bir buluşma mekanı olsun. Mekanımız şu an belki küçük ama yüreklerimiz geniş, yüreğimiz büyük. Dünyayı içine alacak kadar veya bu coğrafyayı içine alacak kadar gerçekten yüreğimiz büyük. Biz mekanları da büyüterek yarınlara bu değerlerimizi taşıyacak, 5 sene sonra bugünden çok farklı noktada olabilecek projelerle dünyaya açılmak, bu coğrafyaya ses vermek, ses olmak ve orada olmak istiyoruz.
İslam coğrafyasındaki bu şekilde gönüllü hareketlerin ekonomik ve ticari münasebetlere dönüşmesi için kurulan sivil toplum örgütlerinin örneğin Haliç Kongre Merkezi'nde ben hayal ediyorum bir buluşmasını sizin ev sahipliğinizde neden olmasın diye şimdi aklıma geldi son olarak.
Gibi. Evet, neden olmasın? Doğrudur. Bu konuda inşallah yoğun bir şekilde çalışıyoruz ve
Hayalleri ve hedefleri büyük koymakta fayda var başkan.
doğrudur, doğrudur.
Çok teşekkür ediyorum Saim Demirci, Haliç-Der Koordinatörü.
Sağ olun. Ben size teşekkür ediyorum. Ben size teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda başarılı bir sivil toplum örgütü olarak enerjiniz bol olsun.
Sağ olun.
Evet, Türkiye'de güzel şeyler oldukça biz bunları ekranlara getirmeye devam edeceğiz.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sizler de bizi izlerseniz çok mutlu oluruz. Hoşça kalın efendim.